Ulan 60'ta, 65'te, 70'te düşer diye bekliyordum.
Başakşehir düştü hocam.
Düşmediği gibi direnç gösterdi ve Başakşehir'i zor anlar yaşattılar.
Vites de yükseltti.
Bu kadar yani demek ki büyük takım böyle oluyor abi.
Yani
Yani büyük takımlar, ben onu derim. Büyük takımların, ama bu Galatasaray'da var mesela. Beşiktaş şimdi onu ağırlığını koyuyor mesela. Fener'de o yok. Ama bak Galatasaray şu anda bir ağırlığını koydu mesela maça. Beşiktaş şu anda bir şeyler yapıyor, maça koyuyor büyük takım olayında. Mesela Başakşehir'de bugün büyük takım olayı yoktu.
acaba Erman abi
Bak bu farklı bak. Lider ama büyük takım olayı yoktu. Böyle bir ağırlıklı büyük takım olayı yoktu.
son yıllarda hep şampiyonluk kovaladı ama son haftalarda hep sıkıntılar yaşadı ya Başakşehir. Yine o baskıyı hissetmeye başladı. Oyununu etkiliyor mu bu acaba?
Strese girdi.
Ya hocam ne baskısı?
Ama artık bir yerde de
Ve
Hocam ne baskısı ya?
o deneyim kazanmak gerek.
Piyasada ne Fener var, ne Galatasaray var, ne Beşiktaş var. Ne baskısı ya? Bir tek Trabzon var. Onu da zaten badem yapıyorlar. Charlotte'da atıyorlar, Bakame'de atıyorlar filan. Bunda badem yok. Başka kim var abi piyasada?
hocam baskı derken şampiyon olma baskısını Ender
Hani Fener, Galatasaray, Beşiktaş olur da baskı yeriz.
Şampiyon mental baskı, mental baskı.
söylüyor. Takım baskısı değil. Yani takım baskısı değil hocam.
Olmaz, kabul etmiyorum.
Kendi
Ya karşında büyük takım şey yok. Bir tek Trabzon var oynayan. Trabzon'da ne hale soktular yazık. Yok o bakan onun tanıdığı, o bakan deyip kuşa baktılar, aşağıdan götürüyorlar abi, ayıptır. Ya görüyoruz oynanan orta oyunu görüyoruz.
Ya hocam bu yayınları yapmasaydı, bunlar söylemeseydi, biz bu durumları tespit etmeseydik bugün dedi ki maçın hakem başkası olacaktı. Yine badem olacaktı Galatasaray takımı. Yapma gözünü seveyim ya.
İstedikleri kadar komite, sen ne söylüyorsun lan tabii vermeyince bu maçına ya Hüseyin Göce'yi Ankaragücü maçı, köşe başı maçı.
Allah aşkına.
Biri düşüyor, biri gidiyor. Bak biri düşüyor, biri gidiyor. Dün gördünüz Trabzon Ankaragücü maçını. Nasıl Ankaragücü çatır çutur. Onun için o maçta gitti. Bir vefa borcu vardı Hüseyin Halis Özkaya'ya. Fakat çok cingar çıkınca mecbur oldular düzgün hakem vermeye, al işte sana.
Abi canım.
Ya bu maç kime yaradı biliyor musun esasen? Trabzonspor'a yaradı. Üçüncü takıma. Bak Başakşehir çok büyük fırsat tepti. Galatasaray son haftalara oynadığı oyunla girilirken güven verdi. Trabzonspor için bu maç moral motivasyon maçı oldu.
Ama aslında ya Ankaragücü'nü yenmiş olsaydı?
Bak şimdi olmuş ya olmamış o. Doğru söylüyorsun. Ama olmuş üzerine bitmiş o dün Ender. Şimdi üzerine konuşuyoruz. Moral motivasyon toparlanma açısından ve tekrar ya işte Başakşehir yenseydi farklı şeyler konuşurduk. Değil mi? 4 puan önde olurdu. Ya Trabzonspor takım bile tabii
Tabii. Hoca o zaman iş bitmişti dedi işte. 4 puan olsaydı fark.
Bugün
Sana bir şey söyleyeyim mi? Trabzonsporlular dün gece maç bittiğinde şampiyonluk bitti demişlerdi. Bak açık konuşuyorum.
Şimdi ama bu sonuç bak ne Başakşehir,
Şimdi o umutlar tekrar yeşerdi.
Sonuç tabii.
Ender ne Başakşehir ne Galatasaray bu sonuç bir kere Trabzonspor'a yaradı.
Tabii, tabii.
Tekrar yarışın içine direkt girdi ve de
şu ana kadar kaç maç oynandı arkadaşlar?
3 maç.
Yok yok. Ligde kaç maç oynandı şu ana kadar? Kaçıncı maç bu arada?
29. hafta bu hocam.
29.
29.
29.
hafta bitti.
haftayı bitirdik. Yani bitiriyoruz.
Arkadaşlardan bir rica edeyim. 29 maçta, 28 maçta Başakşehir kaç kart görmüş sarı ve kırmızı?
Hemen merkeze söyleyelim
Bu
Merak ediyorum.
arkadaşlarımıza.
maç hariç.
Bu maç hariç.
Bu maçın önce.
Bu maçtan önce kaç kart?
Tabii tabii.
Buraya kadar 28 maçta kaç sarı kaç kırmızı sevgili Berkay ve Eyüp hemen bakacaklar, bize bildirecekler.
Ben bilmiyorum. Merak ediyorum. Sarı kırmızı kaç tane? Ben merak ediyorum. Tamamen meraktan soruyorum.
Bir de Galatasaray takımı yani çok enteresan. Galatasaray takımında bugün bir tane kötü mücadele eden, kötü koşan oyuncu var mı?
Rakibine de bakın.
Yoktu.
Giren çıkanıyla yani
Bakın tabii rakibe de bakın. Rakibe de bakın. Aklında şey kalmasın. Kimsenin aklında. Evet.
Hocam senin bir sözün var, hatırlatayım. Hep dersin ya, bir takım kötü oynar ama kötü koşamaz diye.
tabii. Galatasaray'da gireniyle çıkanı çok iyi oynadı.
Ya neyi beğeniyorum biliyor musunuz Galatasaray'da?
Bir de ben
Donk denen adama bayılıyorum ya.
tabii, hocam ben bir de kime
Adam çıkıyor abi ve bu Donk'u Fatih Hoca oynatmadı, yedek oynattı bilmem ne ya koy.
hocam
Lines.
Lines ama birine hocam gol yedikten sonra ikinci zaten Galatasaray 45 dakika ve ikinci yarının başında birazcık o Demba Ba'ya girince Robinho çıkınca çift santrafor oynamaya başladı Crivelli ile.
Galatasaray'da ne?
Ön alan baskısı yaptı. Burada bir 10-15 dakika Başakşehir oynadı. Onun haricinde bütün maçın genelinde Galatasaray oyunu kontrol etti. Biraz daha final paslarına dikkat etseydi, son vuruş becerisi gösterseydi Galatasaray takım bugün galip de gelirdi. Yani Başakşehir'den daha fazla gol üretti, daha fazla istedi, daha fazla saha içinde takım gibi hareket eden Başakşehir değildi. Bu kadar eksine olmasına rağmen Galatasaray'dı. Ben bir de Emin Bayram'ı çok beğendim. Erman Hoca hani Donk'u beğendi. Doğru, iyi oynadı. Emin Bayram ikinci yarının başında gol yedikten sonra Galatasaray 52. dakika Lemina'nın yerine girdi. Levent abi de çok güzel onunla ilgili ifade etti. Sıfır hatayla oynadı. Ayağı da çok iyi. Daha önceki programlarda hatırlarsın söylemiştim Ender. Bana göre Ozan Kabak da tabii büyük değer. Ozan Kabak'tan daha iyi oyuncu. Yani
Evet.
Oo, öyle mi?
seyrettim bak.
Ayakları iyi.
Ayak bak Galatasaray altyapısında da seyrettim. Genç milli takımlarda da seyrettim. Ayakları çok iyi. Çok iyi pozisyon bilgisi o yaşta, 17 yaşında. Girdikten sonra dikkat et, sıfır hatayla oynadı. Sıfır hatayla oynadı Emin Bayram.
Ve böylesine zorluk derecesi yüksek bir maç.
Bak böyle tabii final eşik maçı. Bir de 1-0 gerideyken Galatasaray takımı öne çıkmış. Geniş alanda Donk'la beraber yakalandılar. Yeri geldiğinde savunmayı daha derinlik verdiler. Kaleye yakın kurdular. Orada da Emin Bayram hamle hamle zamanlamasında hata yapmadı. Bu anlamda Galatasaray çok önemli bir stoper de yani geldiğini söyleyebiliriz.
Hocam devam edeceğim sizinle. Ali Palabıyık bize çok kolay kartlar gösterdi. Böylesi büyük bir rakiple oynarken bu kadar ucuz kartlar gösterilmemeli diyor Aleksic.
Alışmışlar. Bak hayır, alışmışlar. Daha önce yok standart. Şimdi standartı uyguladı.
Tabii.
Kartlar ne oldu oyunculara? Dedi ki ya işte bu Trabzon'a böyle, Galatasaray'a böyle, Fener'e böyle, Beşiktaş'a böyleydi bütün sezon.
Tabii.
Dört büyük takıma da.
Onlar hep
Şimdi ne oldu?
Onlara bir şey görecek zannediyorlar.
Normal maç. Tabii hocam normal maç yönetince Ender dedi ki ya alışmış oyuncular böyle şey alışmamış ki şaşırdı. Vuruyorlar, basıyorlar, kart yok, devam.
Yani hakem normalini çaldı.
Ya bugün hakeme bir şey söylüyor muyuz?
Hiç.
Söylüyorum ki zor maç ha.
Evet.
Çok zor maç.
Tabii ki.
Çok hakem için. Çok zor maç. Hakem için niye? Adam düzgün koştu, düzgün hareket ettiler, düzgün davrandı.
Tabii.
Kimseden öyle muhabbete girmedi.
Hocam vücut dildeydi değil mi?
Kartını gösterdi, bilmem ne yaptı. Adam adam gibi maç yönetti abi.
Tabii.
Bir şey diyor muyuz?
Aynen.
Hocam ilk yarıda
Hocam vücut
Helal olsun.
Kravelli topa bastı düştü biliyorsun.
dildeydi değil mi?
Evet. Çok önemli.
Güvenli, hiç fazla girmedi güvenli. Hiç yani çok
Hüseyin Küçük olsa penaltıyı verirdi hocam. Kravelli topa bastı düştü ya.
hocam maçın önüne de hiç geçmedi değil mi hareketleriyle?
Geçmedi abi, yok.
Hiç bıraktı oynattı.
Ritmi de düşürmedi.
Bu çocuk ilk çıkışta iyi çıktı.
Hiç aynen.
Sonradan bir sallandı. Şimdi gene iyi gidiyor. Bu sene iyi gidiyor bu.
Ali Palabıyık mı hocam?
Hani ilk çıkışta iyiydi.
Evet.
Sonra bir sallandı.
Evet.
Şimdi bu sene iyi gidiyor.
Evet.
Birkaç maçını seyrettim. Bu maçı da iyi.
Levent abi sizin biraz şüpheniz vardı ama herhalde bu performans
Vallahi bak bir şey sana söylüyorum.
onu boşa çıkardı.
Bir şey söylüyorum. Ben yıllardan beri gazetecilik yapıyorum. Hakem dünyasıyla da iç içeyim. Dostlarım var. Bilgileri de geliyor. Her şey geliyor. Ben her şeyleri biliyorum. Erman abi zaten bu işin piri. Ama bir gerçek var. Yeter ya, buraya kadar getirdim. Bizi aptal yerinize koymayın ya. Görüyoruz bunu ya. Bak bir şey söylüyorum. Yani şimdi Okan Buruk ve en yakın arkadaşlarına birine diyor ki attığı şeyde Gaziantep maçında hakemin diyor pozisyonu başlatması yanlış. 7 metre yok diyor topa başladığın zaman. Sekedika geliyor ya, 7 metre yok. 7 metre yok diyor adam çıkarken. Ya bırakalım bunları. Bırakalım bu ahlaksızlıkları ya. Yani bizi aptal yerine koymayın.
Bak.
Bugünkü maçın hakemi eğer dediği gibi Halis Özkaya olsaydı rezaletin babası yaşanırdı. Ali Palabıyık bu hakemlik dünyası içerisinde geleceği olan bir hakem. Ama öyle bir şey ki sisteme ayak uydurmadıkları zaman yok ediyorlar bu hakemleri. Yok ediyorlar.
Bak. Bu maç.
Genç Emin demiş ki ilk oyuna girdiğimde heyecanlıydım ama sonrasında oyunun temposuna ayak uydurmaya çalıştım.
Tabii.
Yıllardır Galatasaray altyapısındayım ve bugün hayalimdi tabii böyle bir maçta forma giymek.
Bak. Tabii. Bak Ender tabii 17 yaş.
17 yaşında ya.
Yani bu iddialı olacak. Tabii Allah sağlık versin. Bütün genç oyunculara da bana göre yani son yıllardaki zaten çok önemli stoperler çıkarmaya başladık. Yani bunu da görüyoruz. Ozan gitti işte Schalke'de oynuyor. Meri hepimizin bildiği gibi Juventus'te, Çağlar Leicester'da. Bana göre Avrupa'ya da ihraç edebileceğimiz çok iyi bir stoper geliyor. Türk futbolu için çok büyük kazanç. Emin Bayram hem hayır oynadıktan sonra Levent
Ya bence ihraç etmeyelim hocam. Bırakalım bir Galatasaray'da oynasın ya. Luyindama'lara, markalara dünya parası veriyorlar ya.
abi oynadıktan sonra ihraç da edelim yani.
Evet.
Bütün oyuncularımız sırf Emin Bayram değil yani bütün hepsi.
Edelim ama yani büyük bir takıma. Bak şimdi gitti Schalke'nin durumu ortada ya. 17 Ocak'tan beri kazanamıyorlar. Kötü bir takım, lig bitmeseydi küme düşüyorlardı.
Ya Levent abi Schalke o yani Meri orada Juventus'a gitmiş, Çağlar orada görmüyor musun? Büyük rakamlar
Merih'inki tamam.
Türk futbolcuların Avrupa'ya gitmesi için Şampiyonlar Ligi'nde falan oynaması lazım abi.
konuşuluyor şeyde ne o Leicester'da
Tabii canım.
oynar.
O çocuğu götüren Şampiyonlar Ligi maçı oldu.
Tabii
Başka.
Erman Hocam, yani bir sene sonra, yani seneye banko dönümü bir sene sonra oynar Galatasaray'da, Şampiyonlar Ligi'de oynar, çok önemli bir oyuncu da olur. Ya bir de Başakşehir maçı, Galatasaray maçı bize hakem için bir referans oldu.
17 yaşında.
Ender, ne gibi referans oldu? Demek ki hakemler böyle maç yönettiğinde Başakşehirli oyuncu atılabiliyor, kart da görebiliyor. Ve de oyunu istediği gibi o zaman hakeme baskı yapıp etki altına bırakıp kendi lehine düdük de çaldıramıyorlar.
Bak.
Bu bana göre referans alınacak net bir şekilde Başakşehir Galatasaray maçı bize ileriye dönük çok iyi bir koz oldu.
46 sarı, 2 kırmızı kart görmüş Erman Hocam, sordunuz.
He?
28 maçta, bu maç hariç.
He.
Bu maçta 9 sarı var, bir kırmızı var. 46 sarı, 2 kırmızı.
46 sarı, 2 kırmızı.
Evet.